Yollara düşmüş sevdalar dilsiz, hazana dönmüş yapraklar susuz. Yaşıyoruz böyle yersiz, yursuz. Yüreğimiz hardal, yanar sualsiz. Kıştan medet yok, yağmursuz buzsuz. Yaşıyoruz böyle yersiz, yursuz.
Yersiz Yurtsuz yakında A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.
Alpella Ring, İstediğin her lezzet bir arada burada.
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Bugünlerde aklımızda tek bir şey var. Sizi her yerde buluşturacağız. En iyi kapsam alanını size biz sunacağız. Biz, yani Telsim Vodafone'lular. Evet, yapacağız.
Zarif tasarımlı Zendov serisi. Hayata yepyeni bir gözle bakmak isteyenler için.
Ege ben de Koning.
Senin evinde televizyon yok mu oğlum? Ne zaman gelsen buradasın. Bizim evdeki televizyondan ne farkı var Allah aşkına? Şimdi ne farkı var? Bir
Bu L C D babaanne.
Ne C D?
Liquid Crystal Display, L C D. Bizim evdeki televizyonlar L C D değil.
Gençler haklı, Vestel farklı.
Bizim evdeki televizyon renksiz ve hiç güzel bir televizyon değil.
Vestel farklı, gençler haklı.
Liquid Crystal Display. Babaanne lütfen televizyon izliyorum. Çekilir misin önden?
Gençler haklı, Vestel farklı.
Akşam görüşürüz.
Barilla, İtalya'nın tercihi.
Bu L C D'yi nasıl anlatacağım ben babaanneme ya?
Çocukların kafalarını böyle teknolojiyle falan karıştırıyorsunuz. Özür dilerim.
Anlamıyor L C D, Vestel, teknoloji anlamıyor işte, ne yapayım?
Gençler haklı, Vestel farklı.
Bu sofrada bir çokokrem açılır, çokokrem. Her evde bir dilimle bin mutluluk yaşanır. İşte o evlerde en tatlı sabahlar
Tadına doyamadığımız Çokokrem şimdi her zamankinden çok daha lezzetli.
Anneciğim, yeni beyaz bluzum çok güzel.
Kırık beyaz.
Önemli değil anne, idare ediyor.
Bu grileşmiş mi?
E, evet ama kesim öyle gösteriyor.
Beyazlar neden beyaz kalmıyor?
Aslında kalır. Tursilmatik Oksi Enerji sudaki kirecin çamaşırlara işlemesini önler, defalarca yıkamaya rağmen göz kamaştıran beyazlık sunar.
İlk günkü gibi bembeyaz.
Aynen öyle. Tursilmatik Oksi Enerji. Akıllı seçim.
Böyle güzel bir haberi herkes duymalı. Nestle Nesfit hem kilo vermenize hem de ideal formunuzu daha uzun süre korumanıza yardımcı olabilir. Çünkü Nesfit birçok kahvaltılığın aksine tam tahıllı. Yapılan araştırmalar tam tahıllı gıdalar tüketmenin form kazanmaya olduğu kadar formunuzu uzun süre korumaya da yardımcı olduğunu gösteriyor. İşte bu paylaşmaya değer bir haber. Fazlalıkları atın, formda kalın.
Eski çamaşır makinesini veya cep telefonunu getirene Arçelik çamaşır makinesi iki yüz elli Y T L'ye varan indirimlerle, üstelik Akses'e özel peşin fiyatına on dokuz taksitli. Şimdi Arçelik'ten ücretsiz yedi yıl garanti fırsatıyla çamaşır makinesi almanın tam zamanı.
Yeni Trident Splash.
Çilek, çilek, çilek,
Çilek, limon!
Evet, evet.
Limon, limon, evet, limon, limon,
Çilek!
Yok canım, olamaz.
İki lezzet bir arada mı?
Bu Trident Splash! Trident Splash! Biri diğerinin içinde gizli iki lezzet. Yeni Trident Splash.
Dilinize sürpriz yapın!
Nivea Visage D N H, cildin D N A'sını korur ve hücre yenilenmesini geliştirir. Yeni Nivea Visage D N H, gündüz, gece ve göz çevresi bakımı.
Lezzet şöhret tanımaz.
Mağazadan çıkıyorum, alarm öttü.
Yurdagül Hanım, bir saniye.
Sonra neyse sustu. Bir de baktım küp gofret. Fındıklısı bitti. Vanilyalısı da varmış. Kalbim küp küp atıyor.
Küp gofretle Özge Özberk'in de çantasına girdik. Halk.
Lezzet sarsın dört bir yanını.
İnanamayacaksınız. Bu kanepe Merinos'ta iki yüz seksen beş Y T L. Maksimum karta on sekiz ay taksitle. Ayda on beş lira seksen kuruş. Bunların hepsi Merinos'ta. Oo, Merinos, yaşadığınız her yerde.
Arko tıraş bıçaklarıyla tıraş olursanız karşılığını mutlaka alırsınız. Arko, adam gibi bakım.
Mükemmel karışım Nescafe üçü bir aradadan fındık, çikolata ve badem aromalı üç yeni tat.
Bebek şampuanı gözleri yakmayan özel formüle sahip olmalı. Bebeğin cildine uyumu ve yumuşaklığı dermatolojik testten geçmiş olmalı. Saçı iyi temizlemeli, kolayca durulanmalı. Kısacası doğru bir şampuan olmalı.
İpek Bebek Şampuanı.
Çocukları özellikle altı yaşına kadar kalsiyum, fosfor ve B on iki içeren gıdalarla beslemek çok önemlidir. Çünkü insan beyninin yüzde doksanı ve kemik gelişiminin önemli bir kısmı altı yaşına kadar tamamlanır.
Altı yaşını geçeli yıllar oldu. Kafam almıyor kafam. Öyle uzaklara dalıp gidiyorum.
Çocuklar artık Yopi yiyecek. Yopi'nin her kabında zihinsel ve bedensel gelişimi destekleyen fosfor, kalsiyum ve B on iki vitamini var. Ayrıca süte göre iki kat daha fazla protein içeriyor. Pınar'dan Yopi. Çocuğunuz altı yaşına kadar her gün yemeli.
Böyle bir haber şimdi mi verilir doktor? Böyle haber şimdi mi verilir doktor? Böyle bir haber şimdi mi verilir doktor?
At seventeen, I went to prison for murder. By nineteen, I was penniless and heartbroken. I almost drowned at twenty. My mind started to go at twenty-four. Then I had my memory erased at twenty-eight. And by twenty-nine, I was in Neverland. My real life doesn't need any extra drama. That's why my card is American Express.
American Express, garantiden. Başka bir arzunuz?
Alpella Ring'de her şey bir arada oluyor.
Alpella Ring, istediğin her lezzet bir arada burada.
One, two, three, four. on sekiz Mart Pazar günü yepyeni, yepyeni bir İbo Show'da birlikteyiz. Hem de A T V'de saat sekizde yani yirmide. Kim var? Ferhat Göçer, yeni kaset.
Dünyaya bir daha gelsem sevgilim, arar bulurum yine seni severim.
Muazzez Ersoy, yeni kaset. Püh!
Gönül ezik ayrılırken alem duydu feryatları, cana dosta sarılırken döneceğiz diyordu.
Ben ne oluyorum? Ben eski kaset mi? Yok. Bende de var yeni kaset.
Bulamadım, bulamadım,
Ne olacak İbo Show'da biliyor musunuz? Neler olmayacak ki? İbo Show dram bölümümüz olacak. İbo Show Tegoti Çigoti bölümümüz olacak. Yani o ne dedi, bu ne dedi, öbürü ne dedi. Hayır öyle şey yok. Kimse kimseye bir şey diyemeyecek. Orada ne diyorsanız orada diyeceksiniz. Çünkü orada yalan sandalyemiz de olacak. Eğer yalan söylüyorsanız o sandalye size doğruyu söylettirecek. Yani öyle yalan yok. Burası İbo Show.